Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Granny 3 ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Granny 3'ün Neon modunu oynayacağız. Daha önceden oynamıştım. Güncellenmiş hali bu arkadaşlar. Hemen başlayalım. O ne biçim efekt sesi lan? İlk önce pratik modda haritayı göstereceğim size arkadaşlar. Daha sonra ise karakterleri zaten gördüğünüz karakterleri daha detaylı inceleyeceğiz. Evet, daha oynamadım diye hatırlıyorum. Açacak mısın bak? Gene bir dakika bekletti beni burada ya. Aynısını dünkü videoda yaptı. Aynısını. Her şey aynı. Gökyüzünde bir değişiklik var. Değişiklik var. Önceki çektiğimde yoktu arkadaşlar. Hemen introyu atlayalım. Ondan sonradan da bakalım değişiklikleri. Pratik modda dediğim gibi yazı da değişmiş bu arada. Onu da size söyleyeyim. Önceden öyle yazmıyordu. Karakterimiz çarpılmış, onu fark ettim. Tövbe tövbe la ilahe illallah. Dayı şey mi yapıyorsun? Böyle konserde eğilip şey mi yapıyorsun? Ya ama iyi uğraşmış hani. En çok sevdiğim desenler de şu şey oluyor ya bak. Bizim dur buradan çıkınca göstereyim size. Bak. Şu deseni çok seviyorum. Şu desen bir de şu desenleri çok seviyorum. İlk önce bir aşağı inelim arkadaşlar. Aşağısı önceki modda yoktu diye hatırlıyorum. Bakın şurada bir merdivenler var. %100 yeni güncellemede buraya bir şey gelecek bakın. Merdiven yukarı çıkıyor burada. Söylemedi demeyin. Bak bura mesela böyle değildi. Hatta burası yoktu diye biliyorum. Evet aynen burası yoktu. Burası yoktu. Eğer varsa da yanlış hatırlıyorum demek ki. Metrowave. Back to 80. 80'lere geri dönüş. Burada çöp torbalarımız var. Burada tahtamız var. Hemen gidelim. Zaten pratik modda deniyorum. Yani korkacak bir şey yok. İlk önce haritayı gezdireceğim. Daha sonra arkadaşlar Easy modda oynanışını yapacağım. Evet böyle parmaklıklar hoşuma gidiyor. İskelet kardeşi de boyamışlar. Mora. Dayı kapının kulpunu göremedim bir an o kadar desenin içinde. Şimdi bahçeye çıkacağız. Timsah suyu değişmiş mi diye bakacağım. Konuşamadım. Evet gördüğünüz gibi drop yazısını değiştirmişler. Çekmeceler aynı. Değişen bir şey yok. Çakmağın şeyi değişmiş deseni. Aynı değil mi? Ben değişmiş olarak görüyorum. Şu şeyi de seviyorum. Bu korku oyunlarının en çok şu modunu seviyorum arkadaşlar. Dayı açsana şunu ya.
Çok konuştum bu arada, onu fark ettim. Yani bu korku oyunlarında en sevdiğim şey kostüm modu Neon mod olabilir. Bakın havadaki atmosfere. Şurada bir portal tarzı bir şey var bak yüzde. Atmosferi çok güzel. Bacamız var. Kuşa ne yapmışlar la? Bu arada timsah suyu da değişmiş. Çok güzel olmuş. Karga ne oldu lan sana? Ne yaptılar lan sana? Adama işkence yapmışlar. Ve bir yandan çok kastırıyor, onu fark ettim. Evet, şöyle başa inelim. Ninemizin burada sandalyesi var. Oturaklı. Vazolar gene değişik. Değişik. Evet, bug yapamadık. Şuradan inelim. Bak iner misin şuradan? İnemiyorum. Neden şuradan inebiliyorsun bir tek? Şimdi burada Teddy çıkacak, easy. Evet, şey böylesi. Atalım şunu. Evet arkadaşlar, bu bir de şöyle yerden gezdirelim sizi. Evet. Burayı da açmam lazım, onu unuttum. Evet. Böyle bir moda sahip geotenimiz var burada. Böyle evin dış yapısı da böyle arkadaşlar. Şurada bir şey var ama bir gizem var, anlamadım. Geotenin üzerinde yürüyorum şu an. Evet arkadaşlar, bu gösterim şeydi. Bu kadardı. Şimdi Eyaz modda denemeye geçiyorum. Eyaz midir? Eğiz midir? Eyaz midir artık nedir? Şimdi bir de karakterlerimizi görelim. Yanlış hatırlamıyorsam dur şuradan Eyaz'a. Bakın arkadaşlar, Green üzerinde YouTube yazıyor. Dede nereden çıktı? Nine YouTube'a başladı herhalde. Bu sporcu olmuş bizim dedemiz. Adidas giyiyor. Evet, Adidas giyen bir dede gördüm ilk defa. Evet, Timiz videosunda olduğu gibi aynısını yapıyor şu anda. Timis'e böyle 2 dakikayı geride bıraktım. Şimdi 2 dakikayı geride bırakıyorum neredeyse. Sonunda be adam. Gene aynı kapı, gene aynı şey. Çarpılar marpılar bizi karşılıyor. Gün 1. Müziği kapatayım. Eyaz modda açtım arkadaşlar, hemen başlayalım. Sesimde bir değişiklik var.
Evet, koş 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 koş. Direkt aşağı. Bu tür oyunlarda direkt aşağı inerim. Çünkü neden olmasın. Burada bir robota selam veriyoruz. Sakınca buradaki kapıyı açıp. Aa bak, modun yapımcısı da burada arkadaşlar. Desperado Channel. Evet, şimdi burada ninemizin gelmesini bekleyeceğim. Çıktığım gibi gelecek çünkü. Joystick de güzel olmuş yani, şu ayarlar bölümü de çok güzel. Dedemiz nine şu anda geliyor, dedeyle beraber yüzüyoruz. İnşallah dedeyle gelir de beni uğraştırmazlar. Şeyi de değiştirmişler he. Nine beni öldür. Adam gözüne gözlük takmış bir de ya. Kendine havalı zannediyor. Şimdi kendimi dışarıya atacağım. Evet. Bunu yapacağım. Bunlar kapıyı açtılar. Direkt koşacağım. Şimdi diyeceğim birinci kattaki odaya saklanırım dolaba. Ondan sonra dedenin geçmesini bekleyeyim dermiş. Şuradaki desen çok güzel, hoşuma gidiyor ya. Dede değil, Granny. Dede olsaydı I see you derdi. Şuradaki tahta parçamızla bir daha kavuştuk. Hayır, seninle saklambaç oynamak istemiyorum. Lütfen git. Manzarası hoşuma gitti şunun manzarası. Evet arkadaşlar, maalesef videom buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.